Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Temel Kavramlar Test 4 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruyla hemen başlayalım. Kutuların içindeki K, L, M sayılarının yerine hangileri gelirse eşitsizlik sağlanır. Şimdi K ile L'yi çarpıyorum. M'yi bunlardan çıkarıyorum. Yani burada sonucun pozitif olması gerekiyor. Şunlara parantezlerini koydum. Eksi 21, eksi eksi burada artı olur. Eksi 1 olmaya devam eder. Artı 10, 12 çıkınca eksi 2 olur. Eksi 18, eksi eksi artı olur. 0'a eşit olur. Eksi 28, eksi eksi artı olur. Artı 2 olur. Yakaladık galiba. Eksi 28'den 0 çıkar. Eksi 25'ten 0 çıkarsa yine eksi 25. O yüzden doğru seçeneğimiz Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Yani orada onu denemeye çalışacağına şıklar hazır paket zaten. Direkt sana onları soruyor. Yani farazi şeyler denemekten daha mantıklı. Öteki türlü mantık yürütebiliriz. Eksi bir sayıdan artı bir sayı çıkıyor ama o da denemeye girer. O yüzden birine karar verip başlamak doğru olan aslında. M, N ve P gerçel sayılardır. İkinci soruyla hemen geçiyoruz. Bak şimdi gerçel sayılar. Bu çok ucu açık bir şey. Her şey olabilir demek. O yüzden tam sayı algısına kapılmadan gidiyoruz. M, N'nin eksilisine eşitmiş. Buradan şu yorumda çıkar. M ile N'nin toplamı sıfırdır. N ile P'nin çarpımı sıfırdan küçük. 1'e eksi 1'e artı demek ki. M ile P'nin toplamı da pozitiftir demiş. Bir kere M ile N'nin işaretleri birbirinin eksilisi. Şimdi N ile P'nin işaretinin çarpımı da sıfırmış. M ile P'nin toplamı sıfırdan büyükmüş. Bir kere. Şimdi şuna artı demem gerekiyor ki N eksi olsun. N eksi olduğu için P'yi de artı yapsın. Öteki türlü ne oluyor bak. Şurada eksi verirsen artı oluyor. Artı olup eksi oluyor. İkisinin toplamı da buradan üçüncü bilgiyi çürütüyor. O yüzden artı verdim, eksi yaptım, eksi yaptım, artı yaptım. M buradan nedir? Artıdır. P buradan artıdır ki pozitif olmuş olsun. M'ye artı dedik, N'ye eksi dedik, P'ye de artı demiş olduk. Yani artı eksi artı doğru seçeneğimiz olmuş oldu arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A kare çarpı B sıfırdan küçük, B artı C sıfırdan büyük, A çarpı C sıfırdan küçük eşitsizlikleri sağlanmaktadır. A, B, C buna göre yukarıdaki tablo mavi renkli kutulara artı, eksi, bölü, çarpı işaretlerinin sırasıyla hangileri gelirse işlemin sonucu Pozitif olur diyor. Şimdi A kare B. A kare zaten her türlü pozitif. B negatif. Birinci bilgiyi aldık. B negatifse sonuç pozitifse C demek ki öyle bir pozitif ki B'yi bile negatifliğinden bıktırmış. A buradan nedir? Onu arıyorum. C buradan artıysa A'nın da negatif olması gerekiyor arkadaşlar. A, B, C sırasıyla verilmiş. Sonucun pozitif olması gerekiyor. A negatif bir sayı, B negatif bir sayı, C pozitif. İlk şu geliyor aklıma. Şunları çarparsam pozitif olur. Direkt toplarsam yine pozitif olur. Başka çaresi kalmaz. O yüzden çarpı ve artı diyelim. Var mı şıklarda öyle bir şey? Bursa seçeneğinde mevcut. Üçüncü soruyu da bu şekilde hallettik. Gözünün önüne gelmiyorsa çok hızlı bir şekilde şıkları göz gezdirebilirsin. Şık denemek ayıp bir şey değil. Yani burada bir an önce, evet tabii ki bütün şıkları tek tek denemek uzun denemeli sorularda vakit kaybettirir. Ama bir şeyleri düşünmekle de vakit kaybedeceksem, kendi zihnimden denemekle vakit kaybedeceksem hazır şıkları denemek bana daha fazla süre kazandırabilir. Burada doğru kararı vermem gerekiyor. İfadesinde kare yerine hangisi yazılırsa A pozitif tam sayı olur demiş. Şimdi bir kere şunlar artı yaptı. Şurasına bir sınır çektim. Eksi 6 geldi. Eksi 6 eksi A eşittir artı A'yı pozitif yapmak istiyor. Şimdi bir kere A'ya pozitif, burası kutu. A değil, şurası kutu. Kutuya ne verirsem A pozitif olur. Bir kere kutuda da 7 olursa mesela eksi 6 eksi 7 pozitif bir sayı olursa olmaz. Çünkü beni daha da negatife götürür. Demek ki bir kere negatif bir sayı olacak. Ama şu eksi 6'yı da söndürecek, yani o eksisini kapatacak bir artıya, eksi bir sayıya ihtiyacım var. Mesela eksi 8 bunun için uygun bir örnek. Eksi 8'i verirsem buradan artı artı olur ve pozitif sayıya ulaşmış olurum arkadaşlar. Beşinci sorudan devam ediyoruz. M ve N birer pozitif doğal sayıdır. 3M artı 4N 95 olduğuna göre. Şimdi bakıyoruz 3M artı 4N 95. Şimdi burada da bir denemeye başlayalım ama sonsuza kadar denemeyeceğiz. Şimdi M yerine öyle bir sayı koymam gerekiyor ki, bak şu 95'i biraz daha düzgün yazalım. M yerine öyle bir sayı koymam gerekiyor ki kalan ifade 4'e bölünsün. 3 verdim 92 oldu. 1 verdim 3 oldu. 92 oldu. 92 de 4'e bölünür. Yani M1 92 bölü 4'ten 23, 46, 92, yani N de buradan 23 olmuş oldu. Peki bundan sonra da mı deneyeceğiz hocam? Hayır.
İlkinin yani 3'ün katsayısına ve 4, M'nin ve N'nin katsayılarına odaklandım. Şimdi 1'i arttıracağım ama şu 4'e göre arttıracağım, 5 olacak. Şu 23'ü azaltacağım ama 3'e göre azaltacağım. Yani 3 azaltacağım, 20 olacak. Bak dene ne oluyor? 4 kere 20 80. 3 kere 5 15, yine 95. Yani her halükarda çalışır. Buraya 9 verdin. Buraya 17 verdin. Gidiyorum buraya 13 verdin. 4 arttırdım. 13 oldu. 3 arttı, 3 azalttım, 14 oldu. En yakın değerlere kadar geldim. Devam etsem böyle nereye kadar giderim? 17 oldu, 11 oldu. 4 arttırdım, 21 oldu. 3 azalttım, 8 oldu. Bak hala deniyorum. 63, 32, 95 yaptı. 21'i 4 arttırdım. 25, 3 azalttım. 5, 4 arttırdım. 29, 3 azalttım. 2 gibi bütün değerleri yazmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane varmış. Çünkü bir hamle daha gidersem eksi 1'e gidecek. Sorunun tanımında ne yazıyor? Pozitif doğal sayı yazıyor. Ona dikkat edeceğim. Peki 8 farklı ihtimal var. Üçüncü öncülü patlattık. MN toplamının alabileceği en büyük değeri 31'dir. Bakıyorum birbirine en uzak buradan 31 geldi. En uzağı bu. Bakıyorum 30 geldi, 29 geldi, 28 geldi. 27, 26 bunlar ne oluyor? İstediğim cevaplar değil. Yani en yüksek değer 31'dir. En küçük değer de 25'tir demiş. Bakıyorum burada 1 ve 23'ü görüyorum. O da 24. Yanlış seçenektir o da. Yani yalnız 1 doğru cevap olmuş oluyor arkadaşlar. Uzun bir soruydu ama bak şu çapraz olayına dikkat et. 6. sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki çarpma işleminde birinci çarpan 6 arttırılırsa çarpım 54 artıyormuş. Şimdi birinci çarpım 6 arttırılınca kimle çarpacak? B ile çarpılacak. Şimdi sonuç 54 artıyorsa demek ki ikinci çarpan 9'muş. Çünkü artırılınca çarpılacağı arkadaş 9. 9'a göre artması lazım. 54 artıyorsa demek ki e, ikinci çarpan 9 olmuş oluyor. İkinci çarpan 3 azaltılırsa çarpım 72 azalıyormuş. İkinci çarpan da azalınca kim için azalacak? Birinci çarpan için azalacak. O da birinci çarpanı temsilen 24 olmalı ki 3 eksiklik bana 72 olarak yansısın. Demek ki 24 çarpı 9 demem gerekecek. O da 216'dır arkadaşlar. 7. sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Eksi 4, 0, 2, 4, 8 sayıları aşağıdaki 4 kutunun ve bir dairenin içine her birine farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirilecektir.
Şimdi A, B, C'yi bulmak için bu hepsini bir bulmam gerekiyor. Şimdi A'dan başlayalım. 4'e bölünen bir sayıya ihtiyacım var. Eksi 4, 4 ve 8 olabilir. Fakat ben buraya eksi 4 ve 4'ü yazdığımda sonuç eksi 1 ve 1 oluyor. Ve ben kümenin içerisinde eksi 1'i de 1'i de göremiyorum. O yüzden 8 yazarak başlıyorum. 8'i yazdım, 4'e böldüm 2. 2 ile çarptım 4. C'ye 6 eklemişim, 2 olmuş. Demek ki eksi 4'müş. 2'den 2 çıkmış, 0 olmuş. O zaman A'yı 8 buldum. B'yi 4 buldum. C'yi de eksi 4 buldum. 8'den 4 çıktı. 4 ile eksi 4 topladım. 0 olmuş oldu arkadaşlar. 8. sorudan devam edelim. N kenarlı çokgen içine yazılan sayı A olmak üzere. Kenar sayısı tekse N'nin eksilisiyle A'yı çarpıyorum. Kenar sayısı çiftse N ile A'yı çarpıyorum. Kenar sayısı N, yani buradaki kenar sayısını almış olacağım. Sayılarına eşit olacak şekilde modelleniyor. Örneğin beşgenin içinde 4 varsa eksi 5'i beşgen olduğu için, tek sayı olduğu için eksi 5 çarpı 4 eksi 20'dir. Şimdi sorunun içerisinde demiş ki üçgenin içinde 5 var. Üçgen tek bir sayı, yani 3 tek bir sayı. Eksi 3 çarpı içindeki sayı 5, o da nedir? Eksi 15. Yani şu eksi 15 gelir. Altıgenin içinde eksi 2 var. 6 çift bir sayı. O zaman 6 ile içindeki eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 12 oluyor. Yani şuradan da eksi 12 geliyor. Eksi 15. Eksi eksi 12. Burayı bir toparladım. 6 artı oldu. Eksi 3 geldi. Şu an en dışarıdaki dikdörtgenin içinde ne var? Eksi 3 var. Eksi 3'ü yazdım. Şimdi dörtgen dört kenarlı ve çift olduğu için 4 çarpı eksi 3'ten ne olmuş oldu? Eksi 12 gelmiş oldu arkadaşlar. 8. sorumuzda C seçeneği. 9. sorudan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Dikkatli olmamız gerekiyor. Hani istisnalar olabilir çünkü. İki rasyonel sayının toplamı her zaman irrasyonel sayıdır. Şimdi ilk bakışta doğru gibi geliyor. Kök 3, işte kök 5. Tabii ki birbirini yok edemiyor fakat tek bir istisna var. Pozitif olacak dememiş ikisi de. Kök 3 artı eksi kök 3. Bu da bir irrasyonel sayıdır. Topladım 0 oldu. O yüzden yanlış olmuş oldu. İstisnalara dikkat ediyoruz. Çünkü her zaman ifadeleri genelde beni yanlışa sürükler.
Rasyonel bir sayı ile irrasyonel bir sayının toplamı her zaman irrasyoneldir. Şimdi burada birbirini götüremiyor. Toplayınca birbirini rasyonelden irrasyonelden kurtaramıyor. Yani 3 ile kök 3, 3 ile kök 5. Bunlar her türlü irrasyonel yapmış oluyor arkadaşlar. Toplama işleminin etkisiz elemanı ile çarpma işleminin yutan elemanı toplamı 1'dir demiş. Toplama işleminin etkisiz elemanı 0'dır. Çarpma işleminin yutan elemanı o da 0'dır. Toplamları 0 olmuş oldu. O yüzden bu da yanlıştır. 1 demiş çünkü. Yalnız 2 doğru seçenek olmuş oluyor arkadaşlar. Bir sitede her katında 3 daire bulunan A katlı bir apartman ve her katında 4 daire bulunan 5 B katlı başka bir apartman bulunmaktadır. Bu iki apartmanda bulunan dairelerin toplam sayısı 43'tür. Aslında birkaç soru önce buna benzer bir soru çözdük. Sadece hikayesi yoktu. Burada hikaye vermiş. 3 daire var her katta, A katlı. Toplam daire sayısı ne yaptı? 3A yaptı. Artı 4 daire var. B katlı 4B yapmış oldu. Daire sayısı 43'müş. Bana böyle bir denklem vermişti ve ben ona göre yorum yapmıştım. Aynısı. Peki ne yapmıştık orada? Şurayı alalım, biraz yukarı taşıyalım. Şurayı alalım. Ne yaptık? Buraya öyle bir sayı vermem gerekiyor ki kalan ifade buradan bir sayıya eşit olsun. B'yi tam sayı yapsın. 1 verdik. 3 oldu. 40 kalır. Buraya da 10 vermiş oluyorum. Şimdi 0 katlı bir daire bina olmayacağı için sıfırla başlayamam. Ne yaptık? Buna göre 4'e göre artıp 3'e göre azalacaktım. 4'e göre arttım. Bu 5 oldu. Şöyle yaptık. Bu 5 oldu. Ne yaptık? Bunu da 3'e göre azalttım. 7 oldu. Bir deneyelim. 15, 28 yine 43 yaptı. 4'e göre arttım 9, 3'e göre azaldım 6. 4'e göre arttım 15, 3'e göre azaldım 3. Bu 4'e göre artınca burası 13. 4'e göre arttım 17, 3'e göre azaldım 0. Olmaz çünkü 0 katlı apartman olmaz. Apartmanların kat sayıları toplamı en çok 13'tür demiş. 11, 12, 15, 16 en çok 13 değildir. Apartmanlardan yalnız birinin kat sayısı tek sayı olamaz. Yalnız birinin katsayı. Bu biri tek biri çift olmuş. Ya bu da yanlış. Kesin konuşmuş. Apartmanlardaki kat sayıları toplamı en az 11'dir. 11, 12, 15 ve 16 en az 11'dir. Doğru olmuş arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. 11. sorudan devam ediyoruz. Son sorumuz. 2A eksi B 7'ymiş. A tam sayıysa B de tam sayıdır diyor. Şimdi A'ya tam sayı verince 3, 4, 5 ne verirsen ver, B'ye bir tek tam sayı olmak kalıyor. Ya sonuçta burası 16 olur. 9 çıkarman lazım. O yüzden A tam sayıysa B tam sayıdır. B tam sayıysa A tam sayıdır ifadesine bir bakalım. 2 koyalım mesela. Attık. 2A eşittir 9. A'ya tam sayı olma şansı bırakmamış.
B negatif bir sayıysa A pozitif bir sayıdır. B negatif, eksi verirsem buraya bunlar artı olur. Burası artı olursa bakalım burası olabiliyor mu? Pozitif illa ya da negatif olabiliyor mu? Eksi 8 verdim. Artı 8 oldu. B'ye burada, A'ya burada negatif olmak kalıyor. Eksi 1 bölü 2 kalıyor. O yüzden bu da yanlış olmuş oldu. Yalnız 1. Bir kere söylemek istediğim bir şey var. Şu her zaman sorularına dikkat ediyoruz. Her zaman sorularında doğru gözüken yanlışlar vardır. Yani her zaman sorularını kesinlikle, daima, hiçbir zaman gibi kesinlik ifadesi bildiren sorularda karşımızda konuşan kişinin söylediklerini çürütmeye çalışıyormuşuz gibi düşünün. Yani burada karşınızda biri tartışıyorsunuz ve onun hatasını arıyorsunuz. O yüzden mesela B tam sayısı A tam sayıdır. Hayır değil. Yani bir çürütecek bir argüman bulmam lazım. Bu şekilde çözersek her zaman soruları biraz daha kolay hale gelecektir. Bu testi de hallettik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.